Afganistan. İmparatorluklar beşiği bu topraklar, yıllardır devam eden işgal ve savaş sonrası şimdilerde kimsesizlik ve yoksulluğa terk edildi. Ülkenin dörtte üçünü Hindukuş dağları oluşturuyor. Çok yüksek ve sarp dağlarda kışlar oldukça sert geçiyor. Geçici yönetimin önündeki en büyük engelse burada ortaya çıkıyor. Bu coğrafyada ulaşım, tedarik ve iletişim ağı oluşturabilmek. Afganistan'da yönetimin işi çok zor. Onlarca yıldır savaşın devam ettiği bu yoksul topraklarda yol yapmak hiçbir zaman öncelik olmamış. Ağır kış koşullarının yaşandığı bu dağlarda yol inşa etmenin ve bakımını yapmanın maliyetleri de oldukça yüksek. Ulaşım sadece vadilerdeki geçitlerden sağlanabiliyor. Peştunlardan Taciklere, Hazaralardan Beluçlara birçok dilin ve kimliğin yer edindiği ülkede henüz bir birliktelik sağlanmış değil. Bu iç döngüde köyler arasına kurulan setler su krizini de beraberinde getiriyor. Afganistan'ın jeopolitik konumu ve tarihi yükü yalnız sırtlayamayacak olması üzerine Türkiye harekete geçti. Savaşın geride bıraktığı kaos, yolsuzluk ve yoksulluğa karşı mücadelede Orta Asya'daki kardeşlerimize omuz verildi. Yılların ticaret yolu şimdi kardeşlik yükünü kuşandı. İDDEF olarak bizler de yüzyıllardır acı çeken Afganistan'da bir köprü, beş cami, onlarca su kuyusu yapıyor ve yüzlerce tırla gıda ve kıyafet taşıyoruz. Milletimizin desteğiyle tarihi ve manevi bağımız olan bu topraklara umut olmaya ve Afganistan'ı kalkındırmaya devam ediyoruz.